Yalnız kalma korkusu psikolojide nasıl tanımlanır? A. Monofobi, B. Akrofobi, C. Agorafobi.
Güzel.
Siz bu soruyu bilirsiniz.
Biliyorum bence de.
Bence de bilirsiniz.
Ama düşüneceğim. Yani hızlı cevap vermek beni çok korkutuyor hep. Agorafobi açık alan korkusu olmalı. Akrofobi de akro, yükseklik korkusu galiba. Mono zaten tek demektir. Ama yani yalnız kalmadır herhalde. Diğer seçenekler pek yakın gelmediği için bana. Yani monofobi olabileceğini düşünüyorum. Beni yanıltacak başka bir seçeneğim de yok gibi görünüyor zaten. Değil mi yani akro? Şimdi yanlış da söylemeyeyim. Akrofobi ben yükseklik diye bir kafamda canlanıyor. Yani yükseklik değilse de yalnız kalma korkusu olmayan başka bir şey. Çünkü alakası yok yani Latince'de de yakınlaştırmaya çalışıyorum. Agora zaten e, açık alana çıkamamak, açık alan korkusu olmalı. Mono, yalnız, tek anlam ifade eder yani. Yalnız kalma korkusu mudur? Öyledir muhtemelen. Ee, A şıkkı onaylıyorum.
Bakalım.
Ay korktum ya.